Evet, merhabalar. Gent'ten herkese selamlar. Gent, Brüksel'in arkasından en çok bilinen Belçika'nın şehri diyebiliriz. Bir taraftan bilinen, bir taraftan bilinmeyen. Çünkü Belçika'ya gelenlerin turizm deyince ilk aklına gelen şehir nedense hep Bruges oluyor. Aslında bu muhteşem ortaçağ şehrine genellikle insanlar gelmeyi tercih etmiyorlar. Genellikle bilgi sahibi değiller. Açıkçası bunlardan birisi de bendim bugüne kadar. Gent aslında e, Ganda isminden geliyor. Keltçe bir kelime. İki nehrin buluştuğu, kavuştuğu yer manasına geliyor. E, bu isim daha sonra Gent'e dönüşmüş. Orta Çağ'da dünyanın en zengin, o zaman bilinen dünyanın, özür diliyorum ama Avrupa'nın en zengin şehirlerinden birisi haline geliyor. Çünkü çok önemli bir limanı var. Ee, Avrupa'nın ikinci en önemli limanı. İnanılmaz e, şekilde ciddi buraya mal ve para akışı var. Fakat daha sonra on altıncı yüzyıldan itibaren bu önemini kaybediyor. Kaybetse de muhteşem mimarisiyle, sanatıyla o orta çağda oluşmuş şehir merkezi kendi dokusunu korumaya devam ediyor. Arkamda mesela gördüğünüz Aziz Nikolaus, Noel Baba, Demreli, Antalyalı e, Aziz Nikolaus'a adanmış kilise var. Bunun dışında birçok kilise tabii ki şehrin her bir yerine serpiştirilmiş. elli beş tane kiliseden bahsediyoruz. Dominikenler gibi, Agustinyenler gibi tarikatların manastırları var. Hala aktif olanları var. Agustinyen Manastırı'nda mesela şu anda on beş tane keşiş hala yaşamaya devam ediyor. Ama Dominiken Manastırı'nda vakti zamanında tam kapasitesiyle işlerken üç yüz elli tane Dominiken keşişin yaşadığını öğreniyoruz tarihçilerden. Evet, bu şehri bu şehir yapan özelliklerden e, elbette birisi o tarihi geçmişi, ticaretle olan geçmişi, bir tür kültürlerin buluşma noktası olması, Flaman kültürü, Fransız kültürü yanında hemen ama enteresan bir şekilde Avrupa'nın Britanya Yarımadası'na, İngiltere'ye en çok açık olduğu yerlerden birisi olması. E, Flamanların, Hollandalıların e, her zaman İngiltere ile çok ilişkileri olsa da bir ara kesintiye uğramış. Bu ilişkilerin bin üç yüzlerde tekrar düzelmesine vesile olan e, Jakob işte buradan, bu şehirden, Gent şehrinden. Gent'in anlatılacak tabii çok yönleri var. E, günümüzde tabii Türkiye ile ilişkili yönde Türkiye kökenli insanların da çokça yaşadığı bir şehir olması. altmışlardan beri olan göçle burada da çok insan yaşamaya başlamış. Böyle bir özelliği de var Gent'in, Ganda'nın. Evet.
Böyle biraz gürültülü bir yerde çekmeyi tercih ettim. Sadece Aziz Nikolaus değil, şehrin kendi dokusunu görün, kendi yapısını görün diye. Çünkü bazen çok sessiz yerlerde çekiyorum. İnsanlar tam şehri göremiyor. Geçen bisikletleri görmeniz çok güzel. Çünkü Belçika biliyorsunuz bir bisiklet ülkesi. Bisiklet kültürünün çok aktif olduğu bir ülke. O açıdan da e, Gent de bunu yansıtan şehirlerden e, birisi. Irmaktan geçen ırmaktan, ortasından geçen ırmaktan, e, bu ırmakta insanlar e, gezi yapmayı çok seviyor. Şehri biraz daha tanımak, biraz daha öğrenmek için. O orta çağdan bugüne gelen tarihte neler değişti, neler e, bugüne taşındı, neler bugüne taşınmadı. Buranın meşhur bir festivali var. E, Temmuz ayında gerçek, Temmuz ayının üçüncü e, haftasında gerçekleşiyor. O haftanın cumasında başlıyor. on gün boyunca sürüyor. Bu on gün boyunca, on gün sonunda öyle yoruluyorlar, öyle yoğun bir zaman dilimi yaşıyorlar ki beş günde dinlenmeye harcıyor Gent halkı. En sonunda da bir e, geçit resmi oluyor. E, parade oluyor. Buna kimler katılabiliyor? Herkes değil. En az on nesildir Gentli olanlar katılabiliyor. Böyle bir kuralı var. Bu da şehrin e, bir taraftan çok modern, Avrupa Birliği'nin e, kurucu ülkelerinden birisi olan Belçika'nın içinde yer alan, teknoloji ve endüstriyle çok at başı koş, teknolojik ve endüstriyel gelişime çok at başı koşmuş olsa da geleneklere çok bağlı bir şehir olduğunu da tekrar söyleyebiliriz. Ama çok kültürlü bir şehir. Sadece Türkiye'den değil, dünyanın dört bir tarafından, Fas'tan Afrika'ya uzanan çizgide, elbette Çin'den ve Uzak Doğu'dan birçok e, göçmen kökenli insanın da kendisine vatan edindiği bir yer Gent. Elbette ki Flamanca asıl konuşuluyor. Ama tabii ki bir dükkana girerseniz, başka dil bilmiyorsanız, İngilizce de bilmiyorsanız, Fransızca konuştuğunuzda da buradaki halk Fransızcayı da öğrenmiş olduğu için okulda cevaplayabilir ama daha onlara tabiri yerinde sevimli gelmek istiyorsanız Flamanca konuşmanızı tavsiye ederim. E, bu şehrin e, lezzetleri de tabii çok güzel. E, gittiğiniz çok güzel pastaneleri var. İnanılmaz lezzetler sunuyorlar pastaneler. O pastanelerin de mutlaka e, turistleri çeken başka bir yön olduğunu söylemek lazım. Evet, Gent'le ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Her zaman dediğim gibi anlatması tabii ki her şehrin güzel ama gelip yerinde görmek, yaşamak lazım. E, ben de ilk defa geldim bu şehirden. Gerçekten çok etkilendim. E, inanılmaz bir tarihi doku var. Her köşede e, inanılmaz keşfedilecek güzellikler var. Bir bilenle gezen, bir bilenle adımlayan Gent'i elbette daha zenginleşerek e, dönecektir. Bunu da söylemeden e, geçmiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Dank you well. Hoşça kalın.